Herkese merhaba arkadaşlar, ben Esmer bir Genç. Evet, bugün arkadaşlar tasarımcımı trolleyeceğim. Ozan'ı trolleyeceğim. Diyeceğim ki kanka Tostçu Erol beni izliyor, bana abone olmuş. İnanmıyorsan SS'ini falan atayım diyeceğim. Neyse uzatmayayım, güzel bir şaka olacağını cahil yani, biraz cahil. Saf insan, neyse. <laughs> Neyse, onun da kanalı var arkadaşlar. Onun da kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ona da abone olsanız çok sevinirim. Neyse geçelim. Tasarımcımız bu arada. Yeni tasarımcım o. Ona da abone olun.
Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun kanka?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım? Evde edit yapıyorum.
Ne edit yapıyorsun gene lan mal?
Video edit yapıyorum, sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de kanka aldım karneleri de yani düz geçtik.
Ben onu belgesi aldım.
Nah sen kimsin onur belgesi alacaksın amına koyayım.
Ulan kamera açıp göstereceğim, göz gibi kalacak.
Ulan ben şimdi YouTube'a bir girdim, tamam mı kanka, karneleri aldıktan sonra. Dedim sikeyim karneyi marneyi.
Hı.
Bir girdim. Ne olmuş biliyor musun? Ne olmuş biliyor musun?
Ne olmuş?
<laughs> Ne olmuş biliyor musun?
Bilmiyorum.
Tostçu Erol beni izlemiş, bana abone olmuş.
İyi yalan.
Allah çarpsın bak.
Değil misin?
Ciddiyim kanka.
Ulaşmaya çalış ona. Zaten telefon numarası var. Ara söyle.
Aradım aradım ulaşamıyor kanka. Adam çok meşgul lan.
Oğlum ara ara zıtlıkları. Sen abone mi olmuşsun?
Abone olmuş, beni izlemiş. 50 dakika beni izlemiş.
İyi, ne güzel kanka.
Vallahi yaşadım kanka.
Ulaşmaya çalış. Ulaş, birlikte video çek.
Aha. Aha. Çekeceğim babayı.
Diyarbakır'a uç. Diyarbakır'a uç.
İzlemiş beni.
Yalancı lan.
Doğru la. SS'ini atarım sana bak.
Birazdan zaten bilgisayardayım şimdi.
Tamam, Skype'ten atarım SS'ini.
Oğlum ulaşmaya çalış yani. Böyle böyle abone ol.
Vallahi kanka çok güzel trollendin yani abi. <laughs> Haberin olsun.
Troll edin değil mi?
<laughs>
Yapanı İyi videodan selamlar.
Videodayım kanka. Senin kanalına tanıttım bak, şerefsizlik yapma bana.
Adamsın kanka sen.
<laughs> Dedim tasarımcı bu benim, abone olun buna dedim.
İyi adamsın kanka.
Ben dedim de yiyecek bu, saf çünkü bu, biraz cahil bu. <laughs> Sana videonun başında cahil dedim.
Cahil ha? Cahil.
Evet. <laughs> Neyse, ne bir şey söylemek istiyor musun?
Yok, videoya like atın, yorum atın yeter.
Haydi görüşürüz, Allah'a emanet. <laughs>
Hadi ben daha oraya.
Haydi Skype'tan görüşürüz kanka. Siktir git. Bu arada karnemi göstereyim. TEOG sınavına girdik. Bir tane ilerleme belgesi. TEOG puanı muan bir şeyler diye bakın. Şöyle göstereyim. 411 puan. Ama düz geçtim. O ayrı bir şey. Düz geçtim. Amına koyayım, göstermiyor ki, parlıyor. Neyse. Düz geçtim. Karneyi düz geçtim. Neyse. Tostçu Erol'la bir şaka yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ama bir dakika. Ozan'a abone olmayı unutmayın. Tamam. Ozan'a abone olun. Benim tasarımcım bu. Neyse. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olun ha.